Ha ha ha, gördüğünüz günleri. Artık bana yaklaşamazsınız. Ve dünyayı da yok etmeye cüret edemezsiniz. Niyeymiş o? Dünyayı yok edeceğiz. Sadece bunu yaptın diye kendine bir şey zannetme. Çünkü dünyayı yok etmek için geldik biz buraya. Dünya yok olacak elinde sonunda. Sen istemesen de. Yaklaş o zaman. <laughs> Artık o kadar saf değilim. Yaklaşırsam ne olacağını biliyorum. Ayrıca robot olup da böyle havalara girmen gerekli değil bence. Çünkü dünya yok olacak ya da yok olacak. İkisinden biri olacak. Sen seç. <laughs> Ne? Siz bu kadar çok mu kişiydiniz? Merak etme, daha çok var. Bizim ekip asla bitmez. Şimdi saldırın. Aa! Saldırı bittikten sonra hepinizi de yendim. Ah, gördüm, güçlüsün fakat daha fazla kişiye dayanamazsın. Yine dayanacağım, yine dayanacağım. Ha ha ha. Aa, patronumuzun elçileri geliyor. Yolu açın. Belli ki bir şey diyecekler. Tamam, yolu açtık. Geçebilirsiniz. Heh, patronunuzun elçileri bunlar mı? Biz daha elçiyiz. Sen gerçek patronu görmedin. Görsem ne yazar? <laughs> Patronumuz size bir anlaşma teklif ediyor. Dünyayı bize bırakacaksınız. Uzaya falan bir gezegene kaçarsınız muhtemelen. Eğer bırakmazsanız dünyayı bize, dünya şimdi yok olacak. <laughs> Bunu yapamayız. Çünkü dünya bizim. <laughs> O zaman dünyayı yok etme vakti geldi. Sizin olan dünyayı şimdi yok edeceğiz. <laughs> Hayır, yok edemezsiniz. Ona hakkınız yok. Nedenmiş? Patronunuzu çağırın o zaman. O kadar övdüğünüz patronunuzu göreyim. Patronumuz hemen kapının arkasında geliyor. Açın patron, açılın, patron geliyor.
Patron benim. Heh, patron sen misin? Küçücük bir şeysin. Nasıl sen patronsun? Öyle göründüğüme bakma. Seni bir çırpıda yenerim. Gel de dövüşelim o zaman. Ha, ha o. Sensörüm var benim. Sensörüme yaklaşan kişiyi fırlatıyorum. Ha ha ha. Ha. Ben çok dayanıklıyımdır. Ve tüm ordu senin üzerine yürüyünce aynı şeyi yapabilecek misin? <laughs> Elbette yine yaparım. Sensörünün bu kadar kuvvetli olacağını düşünmüyorum. Peki sırayla gelirlerse? Sırayla gelirlerse daha basit olur zaten. O zaman hep beraber gireriz sana. Saldırın! Saldırın, saldırın! Oh, oh, oh. Ve saldırı bitince. Oh, ne yaptı ya? Tüm ordu saldırdık. Hala aynı pozisyonda. İyi de bunun pozisyonu hiç değişmemiş ki. Çünkü sensörüm çok kuvvetli. Ben size söyledim başından. Dünyayı yok etmeniz mümkün değil. Zaten seni yok etmeyeceğiz ya, dünyayı yok edeceğiz. Seninle bir alakamız yok. Zaten ben de dünyada yaşadığım için bunun yok olmasına izin vermeyeceğim. Heh, izin vermezsen verme. Bizim sizin izninize ihtiyacımız yok. Elbette var. Çünkü dünya benim kontrolümde. Dünyayı asla ele geçiremezsiniz. <laughs> Oh, bomba çarptığından beri başım çok dönüyor. Oh, bir de çok yorgunum. John, neredesin? Ah, arabanın içinde uyuyakalmışım sadece. Ah, çok yorgunum ben de ya. Başım da çok ağrıyor. Ah, artık ayaklanalım bence. Ah, unuttuk biz. Neyi unuttuk? Lili, robota yardım edecektik. Ha, evet. Robota yardım ediyorduk en son. Ha, robot şimdi... Hayır. Düşündüklerim inşallah olmamıştır. Ben ona yardım etmeye giderim. Zaten tek uçan gemiyi kullanmayı bilen benim. O yüzden ben yardım etmeliyim. Peki. Oh.
Biz de o zaman bir plan kuralım. Benim bir planım var. Şimdi bir kişi önden oyalayacak. Sonra diğerleri gizliden arkasına geçecek. Muhtemelen arkasında bir sensör yok. Çünkü arkasında sensör olsaydı önden çok gitmezdi. Ben bunu işten anlarım. O yüzden arkasında sensör olmadığını biliyoruz. Tamam. 5 kişi önden oyalayacak onu. Diğerleri de o sırada, yani 5-6 kişi o sırada arkasına geçecek ve onu bozmaya çalışacak. Ya da önemli parçalarını kıracak ve robot etkisiz hale getirilecek. Plan güzel mi? Plan iyi, hoş da ya arkasında da sensör varsa o zaman ne yapacağız? Yok, merak etme sen. Peki o zaman bu planı uygularız. Deneyelim o zaman. Plan kuruya benziyorlar. Acaba ne plan kuruyorlar? Yanıma yaklaşamayacakları kesin de. <laughs> Tamam, hadi şimdi kimlerin arkaya kimlerin öne geçeceğini bulalım. Şimdi sen öne geç. Sen öne geç. Sen bu öne geçenler bu tarafa gitsin. Ben arkaya gideceğim. Aranızda en güçlülerden biri benim. Bir de ben. Ben de arkaya giderim. Arkada iki kişi yeterli bence. Fazla kişi olursa çaktırmadan giremeyiz. Aynen. Merhaba robotçuk. Nasılsın? Siz neden bana nasılsın diye soruyorsunuz? O kadar antisosyalsin ki nasılsın sorusuna bile kızarak cevap veriyorsun. <laughs> Hadi. İlk başta şuradaki egzozunu kıralım bence.
Ve robotu etkisiz hale getirirler.
Sonunda etkisiz hale getirebildik. Ahaha. Artık sensörü de bir işe yaramaz. Tamam o zaman ben sensörünü şuradan alacağım. Ve sensörünü kopardığım için artık tekrar tamir ederlerse sensörsüz olacak. Ve istediğimiz gibi saldırabileceğiz. Tamam. Ben hemen robota yardım etmeye gidiyorum. Hayır. Robotu parçalamışlar. Ah, hemen gidip söyleyeceğim. Robotu alacağım. Aa, taşıyamıyorum. Oh, hayır. Dinozorların içine düştüm. Ah, şuna bak. Buraya gelmiş. Ne yapacaktın? Robotu mu kurtaracaktın? Hayır. Hayır. Of. Daha ayağa kalkamayacağım. Çok yorgunum. Ah. Ya onun başına bir şey gelmişse ne yaparız? Ha, inşallah gelmemiştir.